Keman ailesinden yaylılar grubunun en kalın sesli enstrümanı olan kontrbas, 1 metre 80 santimetrelik boyu ve 60 santim civarındaki genişliğiyle oldukça büyük bir çalgıdır. Kontrbas 4 veya 5 telli olabilir. Kontrbasın telleri çoğunlukla özel bir tür çelikten imal edilir. Ancak bağırsak veya başka yapay malzemeler kullanılarak yapılan teller de bulunur. 5 telli kontrbas ağırlıklı olarak klasik müzik orkestralarında kullanılırken, 4 telli versiyonu caz ve pop müzikte tercih edilen bir enstrümandır. Kökenine bakıldığında violone adı verilen bir Rönesans enstrümanından geliştirildiği düşünülen kontrbas, 16. yüzyıldan 18. yüzyıla kadar çeşitli değişimler yaşamış, günümüzdeki haline ise 1700'lerin ikinci yarısında kavuşmuştur. Kontrbas parmaklarla ya da yay kullanılarak çalınır. Klasik müzikte genellikle yayla çalınan kontrbas için iki farklı yay modeli bulunmaktadır. Alman yayları kontrbasta yan taraftan kavranırken, Fransız model yay yukarıdan tutulur. Kontrbasın parmakla çalınmasına ise pizzicato tekniği adı verilir. Boyutları dolayısıyla yüksek bir tabureye oturularak veya ayakta çalınan kontrbas, PTT'nin 2002 yılında tedavüle çıkardığı müzik temalı pul serisine konu olmuştur.